Merhaba YouTube, ben Birkan Nebi Çalışkan. Katalog incelemelerinde bu videoda sizlere Chrysler'ın iki bin üç yılındaki Türkiye kataloğu ile ilgili bazı görüntüler aktaracağım. İçinde çok fazla model var. Tüm modelleri aynı kataloğun içinde bulabiliyoruz. DaimlerChrysler döneminden bir katalog. Fazla bekletmeden başlayalım isterseniz. Çünkü bu videoyu zaten çok fazla kişi izlemiyor bir taraftan. Bir taraftan da merakları vazgeçemiyorlar. Hadi gelin buyurun başlayalım. Chrysler'ın iki bin üç yılında Türkiye'deki tüm modellerini kapsayan kataloğuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi açılışta tüm modellerin ince detaylarına yer veriliyor ki burada ince detaylar dediğim zaman P T Cruiser, Crossfire, bir Crossfire detayı daha gördükten sonra P T Cruiser, Crossfire gibi gibi gidiyor burada. Özel böyle Türkçe bir takım böyle süslü kelimeler yazılmış girişe. Bence çok da hani buraları tınmıyoruz. Çünkü önemli olan tüm modelleri bir arada görebilmek. İşte Chrysler Crossfire Coupe. O zaman Coupe diye yanına eklemiyorlardı çünkü henüz Coupe modeli yollara çıkmamıştı. Bu otomobil bildiğiniz gibi Mercedes S L K'nın bazı alınarak Avusturya Graz tesislerinde üretilmiş olan bir otomobildir. Chrysler'ın Avrupa stratejisi içerisinde, DaimlerChrysler içerisinde ki amorf modellerden bir tanesi, tasarımıyla konseptten günümüze seri üretime aktarılmış otomobillerden bir tanesidir. Benim için şöyle de bir önemi vardır. Bu benim basın hayatımdaki ilk test otomobilim olduğu için de büyük bir manası vardır benim için. İç mekana baktığımızda S L K'daki yapıyı görüyoruz. Burada aynı setup var. Tabii ki direksiyon simidi boyanmış orta konsol ki burası komple plastiktir. Çok da kötü bir işçilik <laughs> olduğunu söyleyebilirim burada. Yani bir Chrysler havaları var tabii, krom detaylar sağda solda bir şeyler ama ne olursa olsun aman aman bir iyi işçilik olduğunu söyleyemeyeceğim. İşçilikten ziyade malzemelerin çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama tabii şu arka tasarım, bagajın şöyle gelmesi, bunlar muhteşem şeyler. Bir de otomatik açılan spoilerı vardı. Bir de tabii ki üç nokta iki litrelik iki yüz on beş beygirlik V altı motorla sıfır yüzü altı buçuk saniyede tamamlanıyordu. Döneminin çok havalı otomobillerinden bir tanesiydi. Benim için de yeri ayrıdır ama tabii E S P sistemi çok ilkel kalıyordu o yıllarda. Arkada bu arada hatırlatmak isterim on dokuz inçlik jantlar, lastikler vardı. İnanılmaz bir otomobildi. İkinci elde de fiyatları uygundur. Ama ne yazık ki pek çoğu tüplü günümüzde. Ve geliyoruz Chrysler P T Cruiser'a. Kanalımda bir de videosu var biliyorsunuz. Uzun uzun incelediğim gangster arabası, retro modern tasarımlı P T Cruiser. Bazıları çok çirkin olarak nitelendirse de bence çok fonksiyonel, çok havalı ve çok da iyi gözüken bir otomobil. Hatta şu radyatör ızgarasının şu gelişi bile gülen bir surat gibi düşündüğümüzde komik gibi bile durabiliyor aslında. İç mekana baktığımızda ise beş kişi ve bagajları için kocaman bir iç mekan var. Koltukların nasıl katlandığını burada görüyoruz. İç mekanda tabii ki böyle aman aman Plastikler çok başarılı değil ama yine de idare eder. Türkiye'ye Limited olarak geçen donanımlı versiyonla geliyordu. Biz Türkler olarak donanımlı araba severiz biliyorsunuz, o yüzden. Ve iki litrelik motor, otomatik şanzıman, açık gri renkli iç mekan gibi detaylar olduğunu söyleyebilirim. Bir de bütün koltuklar, her şey söküldüğü zaman üç nokta dört <laughs> desimetre küpe kadar büyük bir iç mekan olduğunu burada söylüyorlar. Burada biraz kalın geldi sayfa bana. Çünkü neden? İki tane kalın kalın fotoğraf var. Ve tabii Chrysler'ı Chrysler yapan, özellikle Türkiye'de Chrysler Grand Voyager'ın iki bin üç model yılına ait fotoğrafını görüyorsunuz burada. Ne kadar büyük, beş metre aşan uzunluğu, yedi kişilik iç mekanı, hatta bazı versiyonlarda yediden fazla da olabiliyor. Ki arka koltuklarda yatırdığınız ya da söküp attığınız noktada devasa bagaj hacminden ödün vermiyorsunuz. Daha da büyüyor tabii ki. bin dokuz yüz seksen dört yılından günümüze minivan sektörünü ortaya çıkaran ve yaygınlaştıran otomobildir kendisi. Yıllar içerisinde kilo almıştır, uzamıştır, büyümüştür. Ama değişmeyen bir şey vardır ki o da sürüş sevkinin sıfıra yakın olmasıdır. Buna rağmen iç mekanı baya baya geniştir. Bir de tabii DaimlerChrysler döneminde bu araçları hafif ticari araç ruhsatıyla da ülkemize soktukları için fiyatları çok uygundu. Günümüzde de uygun fiyatta bir Chrysler Grand Voyager denk geliyorsunuz. Anlayın ki o araç hafif ticari araç ruhsatına sahiptir. Bunlar önemli şeyler. Mini yol bilgisayarı diyor. <laughs> O da yukarıda gösteriyor, işte pusula vesaire şeyler var. Bardaklıklar var. İşte futbola çocukları götürdük de bu da komik bir taraftan. Amerikalılar futbolu anlamaz bilmez bile. Tabi burada Avrupa spek bir <laughs> yani katalog olduğunu düşünerek burada futbolu görüyoruz. Bütün dünya futbol der mesela. Amerikalılar futbol demez. Amerikalıların futbolu başka bir şeydir. Amerikalılar buna soccer der. Hani böyle kulağa da sanki emici gibi bir anlama gelebiliyor. Sevimsiz tabii ki. Ve geliyoruz Türkiye'de çok fazla satılmayan ama hani fiyatına karşılık kocaman bir kabriyodan bahsetmek istiyorum. Chrysler Sebring Cabrio. Gördüğünüz gibi bu makyajlı olan ve ön tarafı iyice böyle bir acayip bir hale gelen bir otomobil. Bu otomobil de zamanında kullanmadım diye hatırlıyorum ama kullanan insanlarla konuşmuştum. Gemi gibi. Böyle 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 gidiyorsunuz yol üstünde. Yani üretim kalitesi çok üst düzey değil ama dört kişi için hayvan gibi iç mekan arıyorsanız üstü açık bir otomobilde Sebring Cabrio size özgü olacaktır. Hatta bu otomobili kullanan bir iki kişiyle konuştuğumda hayatımda yaptığım en kötü satın alımlardan biri olarak yorumlamıştı. Bilemiyorum tabii ki. iki yüz iki beygirlik bir motoru vardı o dönemde.
Yani kağıt üstünde her şey iyi gözüküyor ama yıllar içerisinde tek parça kalamaması genellikle eleştirilir. Derseniz ki ben üstü açık bir Sebring istemem, o zaman buyurun size sedan Sebring ki burada çok uzun bir otomobil olduğunu bir kez daha görüyoruz. Aslında D segmenti gibi dursa da Türkiye'de E segmenti gibi bir konumlandırması oluyor ki Amerika bazında da baktığımız zaman aslında orta boy sedan olarak geçen Honda Accord gibi arabalara rakip olan bir araçtan bahsediyoruz burada. V altı motor Türkiye için biraz büyük ama tabii ki Chrysler ailesi içerisinde küçük bir motor gibi düşünebiliriz. İç mekanda tabii ki Quick Shifted sanırım şu şanzımanın adı, tam hatırlayamıyorum ama şimdi bu denk gelirsem okurum. Ee, otomatik şanzımanı var, iki yüz iki beygirlik V altı motoru var, sunroofu var, C D changer falan derken çok çok güzel bir paket ama yerse. Ve geliyoruz. O dönem henüz üç yüz M tanıtılmadığı için, pardon üç yüz C tanıtılmadığı için, yani batık müteahhit otomobili olarak adı çıkmış olan üç yüz C tanıtılmadığı için serinin amiral gemisine üç yüz M. Ben bayılırım bu otomobile. Cab forward tasarımının en güzel örneklerinden bir tanesidir. Hatta bazı noktalarında başka otomobilleri de andırır, başka otomobiller bunu andırır falan gibi durumlar vardır ama hala çok böyle ilgimi çeken araçlardan bir tanesidir. beş metreden daha uzun bir uzunluk Amerika için normal ama bizim için hayli hayli uzun. Önden çekiş, kocaman bir bagaj ve üç buçuk litrelik alüminyum bir V altı motor söz konusudur. Çok çok konforlu olduğunu söylerler. Yolda giden bir gemi gibi seyahat edebilirsiniz. Daha doğrusu su üstünde gemi gibi giden bir otomobilin yoldaki yansıması olabilir. Ama tabii yol tutuşunun çok iyi olduğunu söyleyemezler. Frenleri de çok başarılı değildi diye hatırlıyorum. Denemeden bilemeyeceğim. Sadece fuarda, o yılların Otoshow fuarında bir stand yapmışlardı ve dönen bir yolun üstünde kullanabiliyorduk. Bizim sivri zeka bir arkadaşımız direksiyonu böyle bir çevirmişti. Araba böyle höbe höbe diye gitmişti. Önde de bir ekran vardı. Orada da sanki gidiyor gibiydik. Bunlar tabii güzel anılar. Nereden nereye? Teknik özelliklere geldiğimiz noktada şimdi ilk olarak Crossfire Coupe ile başlıyoruz burada. Renk seçeneklerini görüyoruz. Gövde renk seçenekleri beş farklı renk var. İç döşemede de füme haricinde füme kırmızı ki şurada görüyorsunuz bu görmüş olduğunuz versiyon. Füme gri olarak da alınabiliyormuş. Benim test ettiğim otomobil gümüş safir maviye şöyle bir kırmızı füme iç mekanlıydı. Burada teknik verileri görüyoruz. Üstten tek egzantrikli, pardon üstten evet tek egzantrikli. Hayır, alttan çift egzantrikli. Neydi oğlum bu soç? İyice kafalar gitti benim. Çünkü hastayım. Hemen de bahanem hazır. Bu arada çok kompakt bir otomobil. dört nokta bir metre uzunluğunda. Çok kısa bir otomobil. Sadece iki kişilik. S L K'dan geldiği için şuranın krom olduğunu görüyoruz. Buradaki teknik verilere çok inanmıyorum çünkü arkada bir yerlerde birkaç hata tespit etmiştim. Dolayısıyla inanmıyorum kendisine. Ama tabii bu katalogda şöyle bir güzellik var. Şimdi Crossfire'dayız da bakınız köşede Crossfire bizi ilgilendiriyorsa ona bakıyoruz. Hangi araç ilgilendiriyorsa mesela Sebring Bakacağız. Hop bak o geliyor gibi. Ama bir sıradan gitmeye devam edelim. Gelelim P T Cruiser'a. Eğer Crossfire gibi bir otomobil alamıyorsan, en küçük ama en pahalısını alamıyorsan git o zaman en ucuzunu al diye bu turuncu rengini koymuşlar. Komik bir şey. Burada turuncu var ama Türkiye'ye gelmiyor. Bak gelmemiş. Ki burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane renk seçeneği görüyoruz. Herhalde muhtemelen burada da turuncu vardı. Onu çıkardılar. İç mekanda da ya füme ya da bej deri döşemeyle alınabiliyormuş. dört bin iki yüz doksan milimetre uzunluğunda gayet kompakt ölçüler. iki litre yüz kırk bir beygir. dört tekerlekte <laughs> bağımsız süspansiyon diyor. At Yalanı Seveyim İnanı isimli kataloğumuza hoş geldiniz. Burada da standart donanımımız var zaten. P T Cruiser'ın zaten uzun uzun incelemesi olduğundan çok da kalmıyorum. Grand Voyager'a geldiğim zaman tabii daha ağır başlı renkler burada geliyor. Çokça bu yeşildi, gece mavisiydi, siyahtı renklerini Türkiye'de gördük. İç mekanda da haki deri döşeme ya da füme deri döşeme olarak alabiliyoruz. yedi kişi için iki, iki, üç daha toplam yedi eder. beş bin doksan dört milimetre bayağı uzun bir otomobil. Motor da oldukça çağ dışı bir otomobildir. yüz yetmiş dört beygir, üç nokta üç motor, V altı, silindir başına sadece iki supaplı. Yani böyle öyle bir motor işte. Ama görüntü iyidir. Hani geniş bir aileysen, fazla bir paran yoksa bir de tüplüyorsun bunu, o zaman iyi günler diyoruz. Bu kadar çok renk seçeneği olan Sebring Cabrio'nun kim bilir kaç tanesi Türkiye'ye gelmiştir. Ben bu ateş kırmızısını hatırlıyorum. Şu e, koyu yeşim deri döşeme. Ne demekse koyu yeşim. Yeşil mi demek istediler ya da merhaba ben yeşim mi demek istediler bilemiyorum. Ya da belki de o dönem Chrysler'da çalışan biri vardı, onun ismini koymak istediler. dört bin dokuz yüz yirmi bir milimetre uzunluğunda çok uzun bir kabrio, dört kişilik. Zaten şuradan da anlarsınız, şu ön tarafla arka tarafın uzunluğuna bakar mısın? Sanki böyle buradan biri önden ya da arkadan biri çarparsa çok da hani bize kadar gelmesin diye uzatsınlar. Halbuki şuraları bir kesersen bu araçta yaklaşık böyle yarım metre elde edebilirsin. Bu sayede de Volkswagen E O S falan gibi bir otomobillerin boyutuna gelebilirsin ki Volkswagen E O S'un iç mekanı muhtemelen bundan daha genişti. üç değil iki nokta sekiz hatta iki nokta yedi litrelik V altı motordan iki yüz iki beygir üretiyor. iki yüz elli sekiz Newton metre tork üretiyor. Autostick, heh, şanzımanın adını da burada okuduk. Autostick. Şimdi garip olan dört bin dokuz yüz yirmi bir, iki bin altı yüz doksan iki. Bu rakamlar aklımıza tutalım. Bakınız sedan daha kısa ve dingil mesafesi daha uzun. Nasıl oluyor bu? Çok saçma değil mi? Çok saçma gerçekten. Yani toplam uzunluğun farklı olması anlarım da dingil mesafesi farklı bir birader. Yani neye göre yani? <laughs> Saçma. Bol bol renk seçeneği var Sebring Sedan'da. Burada da gördüğünüz gibi ön tarafta bu kocaman ağzıyla dikkat çekiyor. Aynı motor bu araçta da var. altmış litrelik bir yakıt deposu var.
Bol bol da donanım var. Ve giriyoruz o dönem kralına, baksana abi. Uzay gemisi. Tam beş bin metre. Tabi buradaki katalogda üç yüz M'nin özel spoilerlarını da görüyoruz ki Türkiye'de bu örneklerini pek görememiştik. Katalog sebebiyle burada varlar tabi, enteresan. Bugün bile çok kullanmak istediğim otomobillerden bir tanesidir derken kameraya da devirmezsem eğer sonuna geliyoruz kataloğumuzun. Sadece ufacık bir detay için deminden beri bilumum sesin bitmesini bekliyorum ülkemizin bu güzel kakafonik ortamında. Türkiye'de basılmış olan Chrysler Drive and Love kataloğu da böyleydi. Sonraki katalog videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bakın bu da benim elim. Beğenin, beğenmeyin, like atın, bir şeyler yapın. Bye.